Merhaba arkadaşlar, Vay Bee kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte bir eşek şakası videomuzu daha başlıyoruz. E, bu eşek şakamız şöyle. Birazdan Serkan buraya gelecek. Video yükleyecek internete. Ben de bu arada göstereyim size. Şöyle, evet. Bunun altına gireceğim. Ve onu korkutacağım. Acaba nasıl olacak? Hemen başlayalım. Ben direkt gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha inandırıcı olsun diye kalemle buraya bir not yazdım. Ee, Serkan ben bir yere gittim, hemen dönerim diye. Şöyle katlayayım. Serkan birazdan gelir arkadaşlar. Hemen.
Bu ne ya? Serkan ben bir yere gittim. Hemen dönerim. Nereye gittin? Sen gel de öyle çekeriz ya. Benim hiç çekesim yok. Aa! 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 Senin eşek şakanın ben. Ananı. Lan böyle böyle eşek şakasını.
Arkadaşlar süper bir eşek şakasıydı. Nasıl hissediyorsun Serkan?
Bu, bunu kapat sen. Açık mı lan video? Nereden açık?
Ee, buradan.
Lan sen bu videoyu kapat, ben seni ne yapacağım dur.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. İyi günler. Görüşürüz.